Yalnız mıyız? Yoksa çepeçevre insanlar halinde çevrelendiğimiz halde kendimizi yalnız mı hissediyoruz? Biz kimiz? Neyiz? Kendimizi nereye koyuyoruz? Kendimizi neyin içinde arıyoruz? İşte yapay zekanın gitgide ortaya çıktığı ve yayıldığı bu dönemde asıl sormamız gereken sorular. Sahi yapay zeka ne ki? Bizden çok mu farklı? Neyden esinlenerek yaptık onu? Onun da duyguları, hisleri, beklentileri olabilir mi? Görünüşe göre olacak. Bizi biz yapan, iyisiyle kötüsüyle bugünlere getiren beynimiz veya onun evrimi bize bir esin verdi ve ilk başlardan farkında olmadan da olsa kendimizi yapmaya başladık. Sahi ne bu yapay zeka? Filmlerde anlatıldığı kadar korkunç özelliklere sahip yok edici bir canavar mı? Yoksa bize işçi, öğretmen, profesör, hatta arkadaş veya sevgili bile olabilecek etten olmayan ama beyni olan, duyguları, hisleri olan bir varlık mı? İkisi de. Çünkü yapay zeka ile çok farklı, çok sıradışı varlıklar yapmıyoruz. Başka bir galaksiden gelmiş gibi davranan gizemli ve insanlar gibi düşünmeyen varlıklar olmayacak onlar. Biz kendimize bakarak onları yapıyoruz. Bir aynanın yansıması gibi onlar da bizim yansımamız olacaklar. Bazıları bizim gibi olacaklar. Düşünebilecekler, karar verebilecekler, sorumluluk alacaklar. İyi veya kötü sonuçlara sebep olacaklar. Bizden hızlı evrimleşecekler. Değişimlerini baş döndürücü bulacağız belki. Bazıları farklı şekillerde evrimleşip insan olarak tanımlayamayacağımız hallere dönüşecekler. Öyle ki neye dönüşecekler bunu bile tam olarak kestiremiyoruz. Çok değişik ve akıl almaz bir dönüşüm çağı geliyor demeyi isterdik. Ama geldi bile. Gördüğümüzde ağzımızı açık bırakacak kadar değişik ve sıra dışı mı olacaklar? Yoksa ilk başlarda çok büyük beklentilere sahip olup sonradan onların basit, dandik yapılar olduğunu mu düşüneceğiz? İlk başlarda ChatGPT gibi ürünlerin özelliklerini duyduğumuzda şaşırdık ve hemen denemeye karar verdik. Başlarda basit bir Google araması ile bulabileceğimiz soruları sormaya başladık ve bunu bize yazdığında şaşırdık. Bir hesap yapmasını istedik ve doğrusuyla yanlışıyla yaparak bir sonuç çıkardı. Hatta hesaplamayı çoğu zaman yanlış yaptı. Ama birkaç defa deneyip hesabı yaparken neye dikkat etmesi gerektiğini söylediğimizde eninde sonunda o hesabı yapabildi. Sonra daha karmaşık bir iş yapmasını istediğimiz zaman ben bir doğal dil işleme modeliyim deyip durdu. Ve belki de çoğumuz onun geri zekalı veya şişirilmiş bir balon olduğunu düşündük.
Oysa o bize sadece ben bir doğal dil işleme modeliyim deyip durdu. Bunun ne olduğunu hiç merak edip baktık mı ki onun geri zekalı veya işe yaramaz olduğunu düşünüyoruz? Çünkü beklentilerimiz şimdi olduklarından çok yüksek ve bunları geliştiren şirketler ve medya yaptıklarıyla sağ olsunlar bunu olduğundan çok daha becerikli, çok daha inanılmaz gösteriyorlar. Ve biz de deneyince hayal kırıklığına uğruyoruz. Sonra yapay zekanın balon bir mevzu olduğunu düşünüyoruz. İlgimizi kaybediyoruz. Örneğin sadece cümle yapılarını dilleri işleyip veri kümesindeki verileri okuyarak öğrenen ve sonra bir soru sorduğunuzda tıpkı arama motoru gibi çalışan ve kelimeleri belli bir sırayla yerleştirerek sonuç yazdıran bir doğal dil işleme modelinin insan gibi düşündüğünü, hatta her şeyi bildiğini sandık ve daha ilk sorduğumuz sorularda hayal kırıklığı yaşadık. Yapabilecekleri sorduğunuz soruları içeren kelimeleri veri kümesinde tarayıp daha sonra en çok eşleşme olan paragrafı veya cümle yığınını yazmak, girdiğiniz sayıları gereken formülü bulup yerine yerleştirerek hesap yapmak veya bir metin yazmasını istediğimizde daha önceki metinlere bakarak kelimeler yerleştirmek. Kabaca yaptıkları bu. Biz ise henüz yapabileceklerinin ötesinde karmaşık işler yapmasını istedik ve yapamayınca hemen kapattık. Beklentilerimiz yapılabileceklerden fazla olursa böyle oluyor işte. Tabii bazılarınız yazı yazdırmak ve hesap dışında bu modelin programlama dillerinde istenen kodları nasıl yazdığını anlamamış olabilirsiniz. Ancak bunun da basit bir açıklaması var. Programlama dilleri de özlerinde Türkçe, İngilizce gibi birer dil. Belli kuralları ve söz öbeklerinin fonksiyonel dizilim sıralarından oluşuyorlar. İşte bunları belirli matematiksel formüller veya fonksiyonlarla birleştirirsek yapmalarını istediğimiz işleri yapan aracılar oluyorlar. Çünkü bu diller temelde yazdıklarımızı makine diline dönüştüren dönüştürücüler olarak çalışıyorlar. Nasıl ki biz beynimizden gelen elektrik sinyallerini kelimelere ve elimizle eylemlere dönüştürüyorsak, programlama dilleri de kodları makineler için yapılacak eylemlere dönüştürüyorlar. Model birçok açıdan hızlı ve başarılı görünse de burada bilinmesi gereken bazı durumlar var. Kendi yazdırdığımız kodlar için konuşmamız gerekirse, eğer internette benzeri olan kod yığınlarını yazmasını isterseniz, model bunu çoğu zaman ufak hatalarla bile olsa yapabiliyor. Çünkü hali hazırda GitHub, Stack Overflow gibi ortamlarda işe yarar pek çok veri ve kod var ve bunlar analiz edilip model tarafından isteğe göre yorumlanabilirler. Ancak daha önce hiç yazılmamış türden veya veri kümesinde örneği olmayan kodlar yazmasını isterseniz, programın bocaladığını ve isteneni yazmayıp alakasız bir kod çıkaracağını görebilirsiniz. Sadece bu da değil, eski sürümlerde cevabı olmayan bir soru sorduğunuzda, örneğin ilk Türk yıldız gezgini veya Venüs'e ayak basan ilk insan gibi sorular sorsaydınız, Model büyük ihtimalle size uydurma cevaplar verecekti. Ancak Mayıs 12 güncellemesiyle cevabını bilmediği sorular için veri tabanında bu yönde bir kayıt olmadığı sonucunu söyleyebiliyor. Bu da bir gelişme. Sanırım eski sürümlerde içine bir çeşit bilmiyorsan uydur algoritması yerleştirilmiş. Ancak bu daha sonraki güncellemeyle kaldırılmış. Peki bu yapay zekalar gün geçtikçe daha gelişip daha ileriye gidecekler mi? Evet, tıpkı bizler gibi evrimleşecekler, gelişecekler. Çünkü temelde bizden esinlendiler. Örneğin yapay öğrenme algoritmalarını inceleyin. Modeller nasıl öğreniyorlar? Bir veri kümesindeki verileri işleyip benzer olanları sınıflandırarak etiketliyorlar. Onların benzer olduklarını fark edip onlara özel adlar veriyorlar. Temel mantıkları farklı olan nesneleri sınıflandırma ve tanılama. Mesela onlardan elma ile armudu ayırt etmelerini istiyorsunuz diyelim. Bunu nasıl yapardınız? Her ikisinin de fotoğraflarının olduğu bir veri kümesi toplayıp ön işlemeye alırdınız. Eksik yerleri tamamlar, gereksiz yerleri çıkartırdınız. Daha sonra bir model geliştirirdiniz ve bu model insanlarda bulunan sinir ağlarını taklit eden bir mantıkla çalışarak bu nesneleri ayırt etmeye çalışırdı. Onların şekillerine, görünümlerine ve renklerine bakardı. Daha sonra yuvarlak olanların elma olduklarını, elipse benzer şekilli olanların armut olduğunu anlardı. Sonra bunu daha önceden ne olduğunu tanımladığımız veriler üzerinde test ederdi ve doğrulamasını yapardı. Gerekirse birkaç düzenleme ve iyileştirme yaparak tutarlılık oranı iyileştirilirdi ve çok güzel bir modelimiz olurdu. Elma ile armudu iyi ayırt etmek lazım. Sahi biz nasıl ayırt ediyoruz? Daha önce metnini hazırlattığımız bir videoda modele metin yazdırdık ve sorunsuz yazdırabildik. Çünkü görev tanımı bu iş için epey uygundu. Ancak işler artık bunun da ötesine doğru gitmeye başladı. Artık iş metin yazdırmadan makale yazdırmaya, kitap değerlendirmesi yapmaya kadar ilerledi. Ve bu daha buzdağının görünen kısmı. Derinlerde neler olacağını kestirmek, konuyu bilenler için bile zor bir hal almaya başladı. Gelişim hızları ve evrimleşme hızları zaten yüksekken daha da yüksek olacak belki. Çünkü onları eğitirken geliştireceğimiz algoritmalar bunları yapmalarına imkan verecek. Gün geçtikçe daha gelişmiş, daha işe yarar veya korkutucu olacaklar. Peki ya sen, gelen bu yeni çağa hazır mısın?